Hadi size DM'den neler aldığımı ve neler size tavsiye edeceğimi göstereceğim. İlk önce bu simli body flute'u gösteriyorum. Bunu almadım ama tavsiye ederim çünkü çok güzel parlıyor. Bunu aldım arkadaşlar. Kendim yeni deneyeceğim. Kirpik uzatıyor. Ve bu C vitamini size sormak istedim. Sizce iyi mi kötü mü? Çünkü bu aralar C vitamini arıyorum. Arkadaşlar, bunu size çok öneririm. Makyaj kırıcı. Yani çok mükemmel. Bu benim evde de varsa yine tavsiye ederim. Çok çilek kokuyor ve tatlı kokuyor. Ve fıstık ezmesi. Bunu zaten aldım. Bu arada ben bu C vitaminlerini kullanıyorum. Böyle kapsülü ve 75 cent. Bunu öneririm. Ben matcha'yı çok seviyorum. Sizi bilmem ama eğer matcha arıyorsanız ucuz DM'den bulabilirsiniz. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz.